Okan Buruk'un bazı açıklamaları oldu.
Bu çok komik bir açıklama söyleyeyim. Suçluluk psikolojisiyle yapılmış bir açıklama olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum.
Puanı silinsin, işte şöyle olsun, yorumda işte puanı silsin gibi yorumlarda bulunuyorlar ama o lig statüsünde geçerli. Süper Kupa statüsünü açıp bakarsanız böyle bir yaptırım söz konusu değil.
Ali Koç adaylık sinyalini verdi.
Bence aday olacak.
Ee, Vefa Küçük ve Şekip Mosturoğlu divanda beraber mi yarışacaklar?
Olimpiakos maçında Batshuayi kadroda yer almayacak, onu belirtelim.
İrfan Yirmibeş muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Süper Kupa finaliyle başlamak istiyorum. Süper Kupa finalinde neler yaşandı? Çok fazla haber çıktı. E, gol atmayacaklarını söylemişler. Oyunu işte topu taça atacaklarını vesaire söylemişler ama ellinci saniyede bir gol oldu. Olayın perde arkasını bir senden dinleyebilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim. Önce Ali Koç, Sayın Başkan Ali Koç maç öncesi U on dokuz oyunculara bir toplantı yapıyor. Bu toplantıda şunu söylüyor. Sakin ve saygılı olması gerektiğini söylüyor futbolculara, genç oyunculara. Sertlik istemediğini söylüyor. Ve maça bu şekilde çıkıyor Fenerbahçe U on dokuz oyunculara. Maçtan önce Kerem Aktürkoğlu, Fenerbahçe'nin U on dokuz takımının kaptanı Emirhan Artukçu'ya gelerek siz ne yapacaksınız diyor. Biz işte sahadan çekileceğiz ifadesini kullanacağız. Biz topu bize gelirse topu taca atacağız ifadesini kullanıyor. Ve Fenerbahçeli futbolcular aslında topun taca atılmasını beklerken aslında biraz şaşkınlık yaşıyor. Bunu görebiliyorsunuz içerisinde, yani saha içerisinde maç başladığında ve orada taç atılmayınca uzun bir topta Abdülkerim topunda kalesinde elli altıncı saniyede kalesinde golü görüyor. Orada zaten Kerem Aktürkoğlu'nun topu neden taca atmadığı yönünde Abdülkerim'e bir tepkisi var. Abdülkerim'e neden topu uzun kullandın, taca neden atmadın diye tepki gösteriyor. Hatta Kerem Aktürkoğlu saha kenarında hareketlenmiyor bile. Yani birkaç kez orada Galatasaraylı futbolcular on altı kez topla buluşmuş, on altı pas yapmışlar e, gol atana kadar. O süreç içerisinde Fenerbahçeli oyuncular topun taca atılmasını bekliyorlar. Orada bir şaşkınlık yaşıyorlar ve bu şaşkınlık esnasında zaten kalesinde golü görüyorlar. Ama şunu da söyleyeyim, hem Kerem Aktürkoğlu hem Barış Alper Yılmaz'ın Fenerbahçe genç oyuncularla konuşarak topu taca atacaklarını söylediklerini Fenerbahçe cephesinden doğrulattık. Oyuncularla oyuncular bunu kesin kendilerine söylediklerini söylüyor. Hatta Galatasaray'ın idari menajeri yanılmıyorsam Fenerbahçe idari menajerinin yanına gelerek Emir Yolaç'a soruyorlar ne yapacaksınız diye, biz sahadan çekeceğiz ifadesini kullanınca o zaman biz de topu taca atarız veya işte oyunu durdururuz. Ondan sonra da siz sahadan çekiliz ifadesini kullandığı belirtiliyor. Bunu da Emir, Emir Yolaç da eğer şey olursa bunu da açıklayabilir. Aslında hem Galatasaray idari menajeri hem Galatasaraylı futbolcuların söylemesine rağmen Galatasaraylı diğer futbolcuların buna uymayıp gol atması ve yani pozisyona girmesi bence çok da doğru olmadı. Çok da etik olmadığını söyleyebilirim.
Bu konuyla alakalı Okan Buruk'un bazı açıklamaları oldu. Ee, onu da hatırlatmak ister misin ve onunla alakalı yorumun, Nedir?
Suçluluk psikolojisi. Ben çok fazla yorum yapmak istemiyorum bununla ilgili. Ben bu suçluluk psikolojisi nedeniyle yaptığı bir açıklama olarak düşünüyorum. Sahadaki futbolcular on sekiz yaş altında, on sekiz yaş ortalamasıyla oynayan bir takımdan bahsediyoruz. Orada Okan Buruk Hoca şunu söylemiş. İşte biz bize baskı yaptılar.
Alan savunması yapıyorlar vesaire.
İşte alan savunma yaptılar, pres yaptılar.
<laughs>
E, belki de gol atmak, gol atabilirlerdi diye ifadesini kullanıyor. Bu çok komik bir açıklama. Yani bunu
Herhalde Oka- Okan Hoca U on dokuz takımından bir gol yerse maçı geri döndüremeyeceğinden çekindi herhalde ki.
ya gol, gol yiyip ondan sonra işte sahadan çekilirler falan diye düşünmüş ama ya,
Kupayı Fenerbahçe'ye gider diye, Fenerbahçe'ye gider diye mi korktu acaba?
ya bu çok komik bir açıklama söyleyeyim. Suçluluk psikolojisiyle yapılmış bir açıklama olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum.
Çünkü insanlar tepki gösterdiler. Özellikle golden sonra Galatasaraylı futbolcuların o abartılı gol sev-, abartılı sevinç yapmaları. Ondan sonra yani Süper Kupa sevinci. Tamam, tamam Süper Kupayı kazandınız ama bu kadar da abartılı bir sevince, e, gerek yoktu diye düşünüyorum. Zaten Mertens çağrılmasına rağmen gitmedi, katılmadı sevinç kutla şeylerine. E, bu da bence hani Okan Buruk'un açıklamasında bir suçluluk psikolojisi nedeniyle yapıldığı bir, yapılan bir açıklama olarak düşünüyorum. Çünkü kamuoyunda tepki vardı. Hatta sadece Türkiye kamuoyunda değil, uluslararası basında da, Avrupa basında da e, bu haberler gündeme geldiğinde altına yapılan yorumlarda e, bu tepkileri net bir şekilde görebilirsiniz.
Katılıyorum. Fenerbahçe'nin Türkiye Futbol Federasyonu'ndan beklediği cezalar neler peki?
Şöyle söyleyeyim, beklediği, yani Süper Kupa'nın statüsü belli.
Hı hı.
Süper Kupa statüsüne göre Fenerbahçe'nin çok ciddi bir ceza almayacak. Söyledim. Bir, bir gelecek sezon Süper Kupa'ya katılmayacak ve bir, bir sonraki sezon Türkiye Kupası'nda yer almayacak. Aynı zamanda işte sahadan çeken yanılmıyorsam Ahmet Ketenci yönetim kurulu, ona bir hak mahrumiyeti cezası gelebilir. E onun haricinde çok ciddi bir ceza söz konusu değil. Zaten Fenerbahçe bunu kurulun üyelerinin oylarıyla yetki alarak bu kararı almıştı. Süper Kupa'ya hiç çıkmasaydı ne olurdu? Hiç çıkmasa çok daha ciddi hem maddi tazminatla karşı karşıya kalabilirdi. Şimdi bu tazminatlar olmayacak. Dediğim gibi Süper Kupa'da yer almayacak, Türkiye Kupası'nda yer almayacak bir sene, yani ihraç edilecek. Ardından da Ahmet Ketenci'ye de bir hak mahrumiyeti cezası gelir. Onun haricinde çok fazla bir ceza olmayacak. Çünkü statü, yani lig statüsüyle Süper Kupa statüsünün çok farklı. Bazıları işte Fenerbahçe'nin puanı silinsin, işte şöyle olsun, yorumda işte puanı silinsin gibi yorumlarda bulunuyorlar ama o lig statüsünde geçerli. Süper Kupa statüsünü açıp bakarsanız böyle bir yaptırım söz konusu değil.
Sağ içine geçeceğim ama sağ dışından birazcık daha devam etmek istiyorum. Ali Koç adaylık sinyalini verdi sorulan soruda.
Bence aday olacak.
Ee, sence aday olacak. Peki Aziz Yıldırım da aday olacak mı? Ne diyorsun bu konuda?
Ben aday, eğer Ali Koç başkanlığı adaylığını açıklarsa Aziz Yıldırım'ın aday olacağını düşünmüyorum.
Neden?
Yani aday olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi eğer Ali Koç başkanlığı adaylığını açıklarsa, devam ederse Sayın Başkan Aziz Yıldırım devam, yani adaylığını açıklamayacaktır veya aday olmayacaktır.
Hı hı.
Az önce geçen programda da bahsettik. Her ne kadar Aziz Yıldırım'ın için yani aday olacak ifadeleri kullanılsa da şu anda bununla ilgili net bir gelişme söz konusu değil. Her ne kadar Sayın Başkan Aziz Yıldırım Fenerbahçe ile ilgili konularla ilgili açıklama yapsa da kendisine bu ile bununla ilgili soru sorulduğunda Fenerbahçe'nin tek konsantrasyonunun şampiyonluk olması gerektiğini, Fenerbahçe'nin şu anda başkanlık gibi bir sorunun olmadığını dile getirmişti. Yine aynı düşüncede, onu söyleyeyim. O yüzden şu anda bu konudan net konuşmak için erken. Sayın Başkan Ali Koç devam edeceğim derse, ki ben devam edeceğini düşünüyorum, bayramdan sonra bununla ilgili karar vereceğini dile getirmişti. Ama bir devam sinyali olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Eğer devam ederse de Sayın Başkan, eski başkanlardan Aziz Yıldırım adaylığını koymayacaktır.
Peki mevcut Fenerbahçe yönetimi, yani Ali Koç ve yönetimi gelecek sezonu planlıyor mu şu anda?
Planlıyorlar.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim. Hatta Mario Branco'nun sözleşmesi bitiyor. Sportif direktör Mario Branco'nun sözleşmesi bitiyor. Mario Branco ile sözleşme yenileme konusunda görüşmeler devam ediyor. Sportif direktör Mario Branco bu sezon yaptığı transferlerde çok isabetli transferler yapmıştı Fenerbahçe. Orada önemli bir paya sahip. Dolayısıyla şimdi Mario Branco ile sözleşme yenileme görüşmelerini başladığına göre bu da aslında devam edeceğinin bir sinyali olduğunu söyleyebiliriz yönetimin.
Sağ dışı son sorumu soruyorum. Vefa Küçük ve Şekip Mosturoğlu divanda beraber mi yarışacaklar?
Şöyle söyleyeyim, şimdi divanda çok adaylı bir seçim olacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, yine Nihat Toprak Bey adaylığını açıkladı resmi olarak. Şekip Mosturoğlu adaylığını resmi olarak açıkladı. Ceyda Hanım adaylığını resmi olarak açıkladı. Şimdi üç aday var. Sevil Becan o da aday olacağı ifade ediliyor. Ardından da Vefa Küçük'ün içinde Sayın Başkan Ali Koç'un Vefa Küçük'ü aday göstermek istediğini söyleyebilirim.
Hı hı.
Eğer Vefa Küçük de önümüzdeki günlerde o da adaylığını açıklayacaktır. Şu anda resmi olarak adaylığını açıklamadı ama bu konuda yani ısrarlı bir çaba var. Onun tekrar aday olması yönünde Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı'na. Eğer Vefa Küçük aday olursa iki kişinin arasında bu başkanlık seçimi geçer. Vefa Küçük ile Şekip Mosturoğlu arasında. Şekip Mosturoğlu da gelecek hafta yanılmıyorsam bayramdan sonra resmi olarak bir basın toplantısıyla adaylığını açıklayacak.
Saha içine yavaş yavaş geçelim. Fred ve Batshuayi ne zaman dönecekler?
Fred takımla birlikte çalışmalara başladı. Fred eğer teknik heyet görev verirse Olimpiakos maçında oynayabilecek. Batshuayi'nin dizinde bir ödem söz konusuydu. Adana Demirspor maçı öncesi son idmanda sakatlanmıştı. Batshuayi'nin saha koşularına başladı ama biraz Olimpiakos maçında oynaması oldukça zor. Olimpiakos maçında Batshuayi kadroda yer almayacak, onu belirtelim.
Transferden çok uzak kaldık bu aralarda. Hep saha dışı olayları konuştuğumuz için. Sezon sonu Ferdi Kadıoğlu ayrılacak mı?
Ferdi Kadıoğlu sezon sonu yani ciddi ciddi transfer teklifleri var ve bu bedeller yani sezon sonu büyük ihtimalle de yollar ayrılacak gibi gözüküyor. Bu teklifleri değerlendirecek Fenerbahçe yönetimi. Ama şöyle söyleyeyim, astronomik bir bonservis bedeli teklifi gelirse Fenerbahçe değerlendirmeyi düşünüyor ve Ferdi Kadıoğlu da üst düzey liglerden, üst düzey takımlardan bir transfer teklifi gelirse değerlendirecek. Yoksa orta sıralarda yer alan e, takımlardan gelen bir teklifi değerlendirmeyi düşünmüyor. Üst düzey takımlardan bir teklif gelirse Ferdi de değerlendirecek. Fenerbahçe yönetimi de Sayın Başkan Ali Koç da ifade etmişti. Gelecek sezon Ferdi bizimle olmayabilir şeklinde bir ifadesi vardı. Fenerbahçe'nin beklentisi de yirmi beş ile otuz milyon euro bandında bir bonservis bedeli beklentisi var. Avrupa Şampiyonası sonrası Ferdi Kadıoğlu ile ilgili daha ciddi transfer haberlerini duyacağız ve bununla ilgili de gelişmeleri hep birlikte takip edeceğiz.
Son olarak Olimpiakos maçına gelmek istiyorum. Önümüzdeki en yakın maç.
Maçta neler bekliyorsun, bu birinci sorum. Bir de senden muhtemel bir on bir öğrenebilir miyiz?
Fenerbahçe'nin hedefi ilk maçta turu geçecek bir skoru elde edebilmek. Yani veya avant, turu için avantajlı bir skor elde edebilmek. Ve ben Fenerbahçe'nin bunu başaracağına inanıyorum. Olympiakos'ta önemli, en önemli oyuncularından, hücum oyuncularından bir tanesi sarı kart cezası nedeniyle bu ilk maçta forma giyemeyecek. Tabii Fenerbahçe'nin de sakatların dönmesi, özellikle orta sahada İsmail Yüksek ve Fred'in dönmesi ve oynayabilecek düzeyde olması, Çağlar'ın, Becao'nun yüzde yüz hazır olması, Cengiz Ünder'in takımla birlikte çalışmalara başlaması teknik heyetin elini oldukça güçlendirdi. Fenerbahçe işte Mert Hakan, Batshuayi, Joshua King ve UEFA listesinde yer almayan Serdar Aziz, Serdar Dursun, Mert Müldür dışında eksik oyuncu bulunmuyor. Ama sakatların dönmesi teknik heyetin elini oldukça yani güçlendirdi. Fenerbahçe'nin bu maçta turu geçecek skoru alacağını düşünüyorum ben. Olympiakos'un stoper merkezlerin, merkezindeki iki oyuncu da sarı kart sınırında. Eğer bir kart görürlerse rövanş maçında forma giyemeyecekler. Onlara yapılacak baskı ve olası bir sarı kart, işte olası bir ceza, kart görmeleri durumunda bir rövanşta oynamamaları da Fenerbahçe adına avantaj olacaktır. Yine orta saha merkezlerinde Chiquinho var. Daha önce Giresunspor'da da forma giymiş bir isim. Fenerbahçe'nin orta saha merkeze baskı yaparak onu daha fazla topla buluşturmamayı planlıyor. Yine kanat oyuncularından Osayi ve Ferdi'ye önemli görevler üstlenecek. Çünkü özellikle Olympiakos'un kanatlarda çok boş alan bırakıyor ve buradan savunma arkasına atılacak toplarda Ferdi ve Osayi gibi hızlı, dribling özelliği olan iki oyuncunun olması, onların hücuma vereceği destek de Fenerbahçe adına çok önem arz ediyor.
Muhtemel on bir.
Kalede Livakovic, sağ bekte Osayi Samuel, sol bekte Ferdi Kadıoğlu. Stoper biraz, yani stoper için biraz daha beklemek lazım. Stoper merkeze çünkü Djiku'nun bir sakatlığı vardı. Sağ koşularına yeni başlamıştı. Onun durumu maç günü belli olacak. Ancak Djiku oynamazsa Çağlar Becao ikilisini bekliyorum ben. Orta sahada, ortadan sağında İrfan Can Kahveci, solunda Tadic. Orta saha merkezde Krunic, Fred, onların önünde Szymański, ileride ise Dzeko e, muhtemel on birini bekliyorum.
Teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.